Ter Stegen'i geçmiş ve günümüz kalecileriyle kıyaslıyoruz. Ter Stegen mi, Lloris mi?
Hugo Lloris'i severim ama bence Ter Stegen daha özellikli bir kaleci.
Ter Stegen mi, Petr Cech mi?
Petr Cech bir fenomen, o yüzden Petr Cech diyeceğim.
Ter Stegen mi, Alisson Becker mi?
Liverpool Şampiyonlar Ligi'ne götüren golü attı ama onun dışında kalecilik özellikleri de üst seviye bir isim. Ama bence Ter Stegen.
Ter Stegen mi, Victor Valdes mi?
Ben Victor Valdes'in Barcelona seviyesinde bir kaleci olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Ter Stegen de Barcelona'da 6 La Liga kazandı, Şampiyonlar Ligi kazandı. O yüzden Victor Valdes'den bence daha özel bir kaleci.
Ter Stegen mi, Ederson mu?
Ter Stegen.
Ter Stegen mi, Jan Oblak mı?
Ter Stegen özellikle yarı sahadaki ayak hakimiyeti ve ekstralarıyla Oblak'tan daha iyi bence.
Ter Stegen mi, Buffon mu?
Gigi Buffon.
Ter Stegen mi, Courtois mı?
Burada da Thibaut Courtois diyeceğim ya.
Ter Stegen mi, Dida mı?
Ter Stegen bence kalecilik özellikleri bakımından Dida'dan iyi.
Ter Stegen mi, Iker Casillas mı?
Iker Casillas 18 yaşında Real Madrid kalesine geçti. Los Galacticos'un zirve yaptığı dönemde her pozisyona dünya yıldızlarını aldı Real Madrid ama kaleye kimseyi transfer etmedi. O yüzden Casillas.
Ter Stegen mi, Oliver Kahn mı?
Kalecilik yetenekleri bakımından bence Ter Stegen.
Ter Stegen mi, Peter Schmeichel mı?
Peter Schmeichel.
Ter Stegen mi, Van der Sar mı?
Kalesinde çok büyüyebilen birebirlerde bence dünyanın en iyisiydi Edwin van der Sar. O da çok büyük bir kariyere imza attı. Ter Stegen için iyi bir idol.
Son olarak en büyük rakibi Ter Stegen mi, Manuel Neuer mi?
Kalecilikte Alman yaklaşımı diye bir tanım ortaya koydu bu ikili. Yarı sahada ayak hakimiyeti, geriden bir libero gibi oyuna dahil olma. Yani Ter Stegen bu konuda bence çok çok elit bir seviyede ama onun bir üstü varsa o da Manuel Neuer.